Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize çok güzel bir cumartesi diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler bekliyor olacak sizleri. Tabii ki izleyene özel kolektif bir açılım olacak. Beni şu anda kim nereden izliyorsa bu falım sizin olsun arkadaşlarım. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Kötü yorum yapanları da Allah sizin kalbinize göre versin diyorum ve aynen size geri iade ediyorum arkadaşlarım. Tabii ki kendi size uyanları, uymayanları biliyorsunuz artık. Uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. 7'den 77'ye herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim, sizler de görün şu fincanınızın içi. Şimdi fincanınıza baktığımda arkadaşlar enerjisi yüksek. Temiz bir fincan. İlk başta bunu söylemek isterim. Böyle birazcık içinize böyle o sevinç yansımaları kalbinizin resmen fincanınızın dibinde belirmiş. Şimdi elinizde kocaman bir kupa var arkadaşlar. Sevinçle bunu yukarı kaldırdığınızı görüyorum. Aslında bu dönem bütün beklediğiniz haberlerin habercisi gibi. Bu beklediğiniz haberlerden olumlu ya da olumsuz bir cevap bekleyen arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim, nihayetinde şu 10 gün sonrasına kadar bütün haberleri almış olacaksınız. Kimden ya da nasıl haber bekliyorsanız tamamen bunlarla bağlantılı arkadaşlarım. Şimdi burada hanede çok büyük bir mutluluk var. Yani bunun haberini size vermek isterim. Hanenizin içinde birebir paylaşacağınız, hatta herkes böyle birbirine sarılıyor. Ve ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu mutluluk sadece sizi kapsadığını düşünmüyorum. Hanenizin tümünü, hepsini kapsadığını düşünüyorum. Ve bu mutluluk bundan dolayı yaşanacak. Sadece sizinle bağlantılı değil, tamamen aileyi kapsayan bir mutluluk olacak. Tabii ki bu mutluluğun özel hayatınıza da ben çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü hanenizde, ailenizde mutluysanız özel hayatına da o şekilde bir yansıma olacak arkadaşlar. Yansıması o kadar güzel olacak ki. Şimdi burada bazı güçler var. Bu güçler sizin aslında inanılmaz güzel detaylara sanki yol açmış. Şimdi epeydir kafanızda öyle mi yapsam, böyle mi yapsam dediğiniz sonunda o iş önünüze geliyor.
Ben bunu işinizle ilgili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuyla alakalı tamamen işinizle alakalı yeni kararlar alacağınızı ve bundan sonra alacağınız yeni kararlarla devam edeceğinizi söyleyebilirim. Şimdi burada sizin isteğiniz çekirdek aileniz ve sevdiklerinizle daha huzurlu bir zaman geçirmek, daha huzurlu bir günler görmek değil mi arkadaşlar? Şimdi telvelerinizde resmen açılmış olan bir zarf var. Üzerinde resmen damga fotoğrafı bile var. Şimdi devletle alakalı bir kurumdan bu sonuç geliyor. Bu beklediğiniz haberle alakalı bu sonuç geliyor. Tabii ki bunu bence çok uzun zamandan beri beklediğinizi düşünüyorum. Yılmamışsınız. Sonucu ne olursa olsun beklemeliyim demişsiniz ve bunun mükafatını da alacağınızı düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlarım çok yakınınızda olduğunu hissettiğim bir kişi. Dikkatli düşündüğünüzde tabii bunun kim olduğunu ben anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bu kişiyi artık sonunda kendinizden birazcık uzak tutmayı başarabileceksiniz. Buna ben düşman diyemem. Yani bu sizi sevmiyor diyemem. Siz de o kişiyi sevmiyorsunuz diyemem. Ama nedense hep aynı kişiyle bir tartışma yaşıyorsunuz. Yani aslında bu iki kişi bu tartışmalardan sonra artık içlerinde biriktirdikleri öfkelerini birbirlerine resmen kusacaklar gibi duruyor. Kısacası kim kime ne yaparsa bu sürede yapacakları ayaklarına dolaşacak arkadaşlar. Şimdi ufak olumsuzluklar bir yana, inanıyorum ki siz bunu yaşayarak daha net bir şekilde göreceksiniz. İyiler zaten sizi bulsun, iyi olmayanlar da sizden uzak olsun sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu aralar hiçbir şey yapasanız gelmiyor ya, işleri de böyle başıboş bırakmışsınız. Yani aslında çok iyi dayandınız. Bu birincisi. Yetenekli ve öğrenmeye yatkın olduğunuz aşikar. Fakat size yeterli olanak verilmediğini düşünüyorum. Maddi ya da manevi. Elinizde böyle bir fırsat olsa, maddi ya da manevi çok güzel fırsatlarınız olsa ve hani sonunu düşünmeden bir işe girecekseniz eğer, bunların ikisinin de tam olması lazım elinizde. Şimdi üzüntünüzü birazcık hafifletmeye çalışmanız gerekiyor arkadaşlarım. Hafifletin. Çünkü bakın üzüntü, negatiflik, yaşadığınız tartışmalar kötü olayları da birbirinde beraberinde getiriyor. O yüzden bugünlerde lütfen sağduyunuzla birazcık hareket edin. Empati yaparak devam edin sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada boynuz kulağa geçer diye bir tabir vardır. Burada resmen boynuz çıkmış.
Şimdi bu boynuzun farklı farklı anlamları var tabii ki. Bunu kahve falını yorumlayan kişinin iradesine, gördüklerine, hislerine bağlı. Şimdi bu boynuzun ben size eşinizi aldatıyor, eşiniz sizi aldatıyor demeyeceğim arkadaşlar. İlla ki burada çıkan boynuzda bir aldatma olması söz konusu bile olamaz. Şimdi bu boynuzun boynuz kulağa geçti dememin sebebi ya annenize örnek alıyorsunuzdur ya da babanızı örnek alıyorsunuzdur, erkek ya da kadın takipçilerim. Onlar bugüne kadar çok güzel şeyler başardılar. Siz onlardan daha iyi şeyler başarma yolunda ilerlediğiniz için bu söylemi bu aralar sık sık duyacaksınız. Hem ailenizden hem de yakın akrabalarınızdan, yakın arkadaşlarınızdan. Yani boynuz kulağa geçti diyecekler. Aslında bu da sizi onure etmeli. Onure etmeli arkadaşlar. Şimdi burada bir gömlek. Yalnız bu gömlek kıpkırmızı arkadaşlar. Yani ne siyah ne beyaz. Kıpkırmızı bir gömlek. Alacağınız test haberi sizden gitmemesi için resmen bir gömlek gibi üzerinize giymişsiniz. Demek ki bu gelecek olan haber size iyi gelecek ve bunun üstünüzden hiç çıkartmayacaksınız. Hiç gitmesini istemeyeceksiniz. Yalnız burada gül var ama bir tane ve dikeni bol. Dikeni bol bir gül. Bir ayrılık yaşandı ya da şu anda yaşanıyor. Ama olası bir ayrılık yaşanması mümkün. Neden arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Bu gülün dikenli oluşu görüntüde ne kadar güzel dursa da elinizde tutmaya çalıştığınızda muhakkak ki o dikeni batacaktır. Şimdi size iyi görünmeye çalışan bu kişi dışarıdan baktığınızda ne kadar iyi olsa da ona bir zarar vermeye ya da kötü bir şey söylemeye kalktığınızda bu dikenlerini size batırmak isteyecektir. Yani aslında karşınızdaki kişi göründüğünde bir o kadar iyi ama damarınıza basıldığında bir o kadar da kötü. Şimdi bu aslında her insan için böyledir diye düşünüyorum. Ama bu kişiyle çok zıtlaşmamanız gerekiyor. Yani çok karlı çıkmazsanız, bu kişiyle kavga ederseniz, en azından bunu net bir şekilde söylemeliyim. Şimdi mantığınızla aklınız arasında gidip geliyorsunuz. Duygularınız kalk ara diyor. Mantığınız otur oturduğun yerde diyor. Aklınız ne yapacağını bilmiyor. Tamamen şu anda şaşırmış bir durumdasınız arkadaşlarım. Şimdi bu şaşırmışlığın verdiği etkiyle umarım ki bazı şeyleri unutmak için başka birini tercih etmezsiniz. Çünkü bunu yaparsanız hem kendiniz hem de bu hayatınıza yeni girecek olan kişiyi mutsuz etmiş olacaksınız. Çünkü sizin kafanız başka yerde. Oraya odaklısınız ve bu kişinin de gerçekten üzülmemesi gerekiyor. Yaşadığı psikolojik sorunlar mı var, maddi konularda bir eksikliği mi var bilemiyorum. Üzülmemesi gerekiyor. O yüzden sakın başka birisini unutmak için hayatınıza başka birini almayın. Yalnız da devam edebilirsiniz yolunuza, ta ki unutana kadar ve kafanızı tam anlamıyla toplayana kadar sevgili arkadaşlarım.
Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim. Bu da tabağımız. Yani bakın şurada hanenin içinde iki kişi fısır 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 konuşuyor. Hatta bir kişi o hanenin içinde yaşıyor. Bir kişi dışarıda yaşıyor ama sürekli bu evde olduğu için bu evde görünmüş. Fısır fısır bir konuşmalar var. Yani kimsenin duymaması için elinden geleni yapan iki tane bayan çıkmış burada. Ve bunlar kendi aralarında bir şeyler yapıyorlar. Allem ediyorlar, kullem ediyorlar. Bazı konuşmalar yapıyorlar ve bunları gerçekleştiriyorlar. Kimsenin haberi olmadan. Çok zararlı şeyler yapmıyorlar. Onu söyleyeyim. Tamamen kendi özel hayatlarıyla alakalı. Belki kimsenin bilmesini istemedikleri şeyler yapıyorlardır. Bu da onların özelidir zaten. Hani kimse karışamaz ailesi dışında. Fakat burada öyle bir durum var ki ya bu iki bayandan bir tanesi ani bir evlilik yapacak ya da bir kaçış sendromu mudur bilemiyorum arkadaşlar. Bütün herkesten uzaklaşacak. Yani çok uç noktalar. Ya bir ani evlilik ya da bütün herkesten otomatikman uzaklaşma, en sevdiklerinden bile. Demek ki psikolojik olarak yaşadıkları daha baskın çıkıyor bu kişinin aklında arkadaşlar. İnşallah yanlış şeyler yapmazlar. Yanlış şeylerden de düşündükleri o şeylerden kısa sürede dönerler diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.